Hepiniz merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videonun karşınızdayım. Bugün yanımda Utku ve Öykü var. Eymen, Öykü. Gençler bugün altı yüz yapacağız. Levelimiz beş yüz seksen dokuz. Gençler hemen knockout açalım. Bir knockout oynayalım diyelim biz onlara. Knockout açalım. Gençler knockout açacağız. Görevleri yapacağız gençler. Buradaki görevleri yapacağız. Hatta ilk önce başlayalım bir maçımız o zaman. Bunların karakterini seçtim gençler. Gençler bu arada kulübümüzü göstereyim. Kulübü gelmeyi unutmayın gençler. Uyarlar kulübündeyim. Gelin buraya. Benim arkadaşlarım burada. Sohbet eder sizden. Video gelir sizden. Eymen burada Mike aldı. Bakalım gençler. Portman ekran, ekran döndüğü için. Gençler like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen gençler. Lütfen bu benim için çok önemli, kanalımın devam etmesi için. Utku orada bekliyor. Geldi galiba kendisi. Buradayım ben gençler. Max var önümüzde. Leon vardı. Burada boş gençler. Gençler bizim adam ölmesi kötü oldu birazcık. Sıkıntı yok. Biz tek iş kaldık olsun. Ölmüyorlar gençler, ölmüyorlar. Hasar ver, hasar ver, ölmüyorlar. Leon geliyor oradan, sıkıntı yok. Dayanacağım gençler ama sonuna kadar dayanacağım. Gençler ama olmaz ki. Tek başımıza olduğu için üç kişi bir vs atıyor. Gençler şunu ben şöyle bir gideyim de. Gençler internet kasıyor da ona kusura bakmayın. Gençler ölmüyor. Gençler ölmüyorlar. Ama sıkıntı yok. Bir maç kaybettik, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok gençler. Hiçbir sıkıntı, sıkıntı yok. Siz canınızı sıkmayın. Biz oynamaya bakalım. Gençler bu arada bir tane kutu biriktirdi. Sıkıntı yok. Gençler biz devam edelim. Biz bence burada Leon almayalım gençler bence de. Gençler bir dakika yedi baktım mı olmadı. Bir dakika bakalım, görevlere girelim. Ben burada bunu alayım. Boğumuza bana support eden bu boğunun gençler kulüp yazalım. Bu bu
Watch out! Here I come!
Brawl Stars forever!
We must fight for peace.
görmüşlerdir onlar gençler. Sıkıntı yok bizim için. Devam edelim. beş kişi bulduk. Gençler dediğim gibi siz like attıkça ben de videoda devam çekmeye devam edeceğim.
I fight for my ancestors.
Gençler şuraya tutayım koyalım bir. Gençler internet sıkıntılı birazcık ondan dolayı. Ondan da internet sıkıntımız birazcık sıkıntılı. Ama kendisi geliyor bazenleri. Bizim komp iyi gençler. Boğumuz. Gençler ben oha bizim adamları aldı. İyi. Gençler ben o ucunu dolduruyorum da. Sıkıntı olmaz. Sen. Oha bizim adamlar alıyor. Bizim Öykü aldı kişi. Tamam Öykü öldü. Ben de geldim gençler şimdi. Bu tek Dynamike kaldı. Gençler internet birazcık sıkıntılı. Buna da özür dilerim.
One breath, one shot.
İşte onun canı az, sıkıntı yok. Bizim Utku bayağı hasar vermiş. Gençler şuraya gidelim bir. Şuradan bizim Utku burada. Aldım gençler.
May you find peace.
Sıkıntı yok hiç. Sıfır sıkıntı. İnternet kastı bir gençler. Biz alırız. Gençler internet kastı bir sıkıntı yok. Alırız biz. Şurada ultimi doldurayım ben. Bizim adamlar ultisini doldurmuş. Sıkıntı yok gençler. Sıkıntı yok. Ultimi doldurdum. Uf, bizim adamlar ne öldürür?
Mind is clear.
Gençler alırım şunu. Aldık. Aa değildir ha. Gençler olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok gençler. Şu totemimize koyalım. Gençler son maç almamız lazım bizim için.
My aim is true.
Gençler şuradan şu bizim arkadaş A F K alabilir. Gençler Dynamike gitti, Dynamike gitti.
Let your spirit soar.
Gitti, bilmiyorum ben. Annem geldi gençler, bugün annem geldi.
My mind is clear.
Öf. Ama gençler biz çok kötü oynadık be. Ama iyi oynadık gençler, dayandık. Gale çok iyi oynamış ilk başta. Gençler bir görev daha bitti. Görev tamamlıyorum diyorum ben de şu anlık.
I fight for my ancestors.
Gençler bizim adamlar bir çevre dışı bugün gitti geldiler. Bir savaşı diyor şu anlık. Ben ne olduğunu anlamadım. Gençler ama bu videoluk bu videoda gençler böyle bir sorun oldu. Olsun gençler, ben ben görevimi yapayım, şu görevi bitiririm. Kutudan bir tane kutu kaldı. Kutu geri geldi. Ama onlar savaşıyorum, sıkıntı yok gençler. Ben o zaman bir tek hesaplaşma görevimi yapayım. Bir dakika gençler, yanlış yere gidip durduk. Kafamız gitti gençler. Gençler aman gençler Funtan Çalım'da görevimizi yapalım. Bu son maçımız olmasın. Sonraki maçta yapalım. Ondan sonra video bitirelim gençler sizin umudunuzla. Yanımızda Brock var, iyi gençler, iyi geldi.
Fight for peace.
Gençler biraz internet sorunum var. Olsun ama şimdi geliyor gençler, bazenleri onu veriyor. Ya Dynamike ya, Dynamike totem durma lan. Hı, nane yedi açık gençler. O bayağı yedi. Yedi bizden. Değil mi? Değil mi, bana var mı? İnternet biraz sıkıntılı gençler, sıkıntı yok ama. Biz yeneceğiz gençler. Bu maç biz win almaya çalışacağız. İnanıyorum ben. Ya, ya pusarak oynarsak. Sallar, internet bugün gitti gençler. İşte internette bugün, bugün bir problem var. Şuraya geçelim gençler bir. Buraya geçtim, yeter bana internet. Oh, bizim kafamız rahat gençler. Oh. Gençler kafamız rahat. Mortis öldü, Bo aldı. Öf öf, Lu var. Lu gerisi gençler. O anın kellesi gırırt de gider gençler. İnternet. Neyse hesaplaşmaya kaldık iyi.
Gençler bu biz bunu nasıl alalım? Gençler bayağı can azalttım ama Jack'i Jack alır gençler burayı hiç affetmeden. Gençler internet bir problem var.
Live strong as the mountain.
Gençler o zaman video burada bitirelim o zaman biz burada video bitirelim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Bu arada gençler kulübümü unuttum sizin. Ulusal Egemenlik yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun çocuklar. Bu video küçük yaşta izleyenler de kutlu olsun. O zaman bay bay.